Yapandan da çok yapandan.
Evet Serkan'ım, bu gördüğümüz alan, bu gördüğümüz alan da
Evet. Burasını da seyir tepesi yapacağız he abi.
evet Sayın Özlü Köyü halkı arkadaşlarımız, bu gördüğümüz
Ama bura manzara çok güzel abi burada.
bu gördüğümüz alan da Aydos Yolu Hatıra Ormanı Seyir Tepesi olarak burasını da ağaçlandırmayı düşünüyoruz. Bu alan böyle gördüğünüz gibi tamamen
Bura ayrı gayrı bir güzel ya. Baksana abi yuvarlakça. Tam seyir tepesi.
evet dairesel bir şekilde burayı da telleyeceğiz.
Aynen.
Beton direklerle korumaya aldıktan sonra bu alanı da Aydos Yolu Hatıra Ormanı Seyir Tepesi olarak tarihe yazmak istiyoruz. Bizden sonraki nesillere, gençlere, torunlarımıza bir eser bırakmak istiyoruz. Tabi buranın direklerini dikelim.
Direkleri dikelim değil mi?
Teli hazırlayalım. Yakında büyük devasa çamlarımız gelecek.
O, o çamları buraya dikeceğiz.
O büyük çamları buraya dikelim.
Tamam abi.
Buraya bir de kamelya e, koymayı düşünüyoruz. Aynı zamanda yine buraya bir devasa Türk bayrağı dikmek istiyoruz.
Evet, buraya bayrak olur.
Aydos Yolu Kuzu Tepesi'nden giriş yaptığımız zaman burası bir milli park, şehitlik hatıra ormanı olarak inşallah tarihe geçecek diye düşünüyoruz.
İnşallah, inşallah.
Şu an Aydos çok soğuk. Ayaz ve buz.
Donduk. <laughs>
Tamam mı? Yeter mi? Gidelim mi Serkan'ım?
Benim Adem abi yeter bu kadar.
Arkadaşlar dinleyene, seyredene, izleyene
Evet, bütün Özlü köyüne, bütün Özlü gençliğe selamlarımızı, saygılarımızı sunarız. Hayırlı akşamlar.
bütün Özlü Köyü halkını, insanlarını seviyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.